Ben Halil Karataş. kırk yıldır. Genellikle köylü kısmına, fakir kısmına hitap ediyor. Çünkü bir paket sigara bugün yetmiş lira. on paket sigara yedi yüz milyon eşittir bir kilo tütün parası. Ama o adam bir kilo tütünü bir ay içer. on paket sigara bilemedin on günde tükenir. Ki en iyisi yedi yüz yedi yüz elli, beş yüz dört yüze kadar tütünler var. Kalite kalite çeşit çeşit. İçen bir adam Marlboro'yu içemez. Bunu içen bir adam Ankara sigarayı da getirsen içemez. Çünkü bu ondan daha sağlıklıdır. Gözle görünür, içinde ne var ne yok bilmiyorsun, taze taze. Mutlaka etkilenenler oluyor. Etkilenen insan haliyle sigara içmek zorunda. Onun için gelir tütün içer. Çünkü hem daha uygun oluyor, onun için hem daha temizdir aslında. Bir kilo tütün bir içiciye normalde bir ay yeter. Bir kiloya gücü yetmeyen adam yarım kilo alır. İyi tütünün kilosu yedi yüz yedi yüz elli arası. Yarım kilo da alan var, iki yüz elli gram da alan var. Herkes bütçesine göre. iki üç paket sigara alacağına iki yüz elli gram tütün alıyor. Ona en az bir hafta yetiyor. O yüzden millet bunu tercih ediyor.
Orada ne yapacağız?